birlikte Roblox oynayacağız. Bir telefonuma da Galaxy Edge. Öyle normal bir telefon değil. Bu telefon çok özel ama sim kartı yok. Hı. Şöyle yapalım. Arkadaşlar, tam benlik bu. Ben bir hamburger yerim böyle. Ayı. Resmen ayı. Çocuk kendini yitirmiş. Arkadaşlar. Çocuk kendini yitirmiş. Ben olsam yitirmem. Hadi başla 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 başla. Başla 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 baş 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 baş. La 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 la. La la la. Lan. Yine mi ya? Bunu error code veriyor ya. Arkadaşlar. Ben yine oynayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar yani. Oyun videosu çekmeye devam edeceğim ama siz bizlere abone olun ya. Hiç, hiç abone olmuyorsunuz. Görüyorum. Gözlerimi. 1000 kişi biliyor bizi. Hiç abone olmuyorsunuz. Gerçekten abi ya. Gerçekten. Ben böyle bir yürüyeyim. Oy, hamburgere hayır demem arkadaşlar. Yo. Lan. Kız kung fu mu yapacak? Kung fu yapmaya gider. 20 kazanmadı, buraya açacağım. Arkadaşlar. 3 kazanma veriyormuş. Bu doğru. Arkadaşlar. Aynı Minecraft gibi ses çıkıyor. 200 can mı? Gidiyor. Hayır hayır hayır. Ben burada bir saniye bekleyeyim. Yumurta açmalıyım. 3 kazanmayı açıyorum. Şu an benimkisi 2. Şöyle bekleyelim.
Ondan sonra dişliler. Ye. Ye. Bir saniye arkadaşlar. He. Şöyle pizzamızı da yiyelim arkadaşlar. Canımız olsun. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar dondu. Ye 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 arkadaşlar ye. Ben yiyeceğim lan sizin gözünüzü. De gözünüzü. Lan bana bir şey oluyor ya. Allah gözünüzde yiyecektim hamburgeri. Bak gerçekten yiyecektim, şaka ya. Bu oyun, inanmayın ya. Oyun. Bak arkadaşlar yine açılıyor. Evet. Ben böyle açmayı deniyorum ama ha benimkisi error veriyor. Bana abone olmayanları hiç sevmem ben. Beni tanımamışsınız. Bana abone olun. Like atın. Eğer bana dislike atmayın sakın. İstemiyorum bak. Benim gözümün önünde yerseniz size de takipçi olmayacaksınız. Böyle pizzamızı alalım, hamburgerimizi alalım. Şöyle yiyelim.
Cheeseburgers. Cheeseburger.
Lan taşımıyor lan.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Taşıyor adam.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Adam taş yedi az önce. Bizim Roblox karakterimiz. Lan adamın petleri güzel güzel.
Neyse ya arkadaşlar. Bir katrilyon. Sizin gözünüzün önünde yiyeceğim. Ha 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 ha.
Cheeseburger. Cheeseburger. Cheeseburger.
Hamburger amma vermiş.
Cheeseburger. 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 Cheeseburger.
Arkadaşlar, cheeseburger en güzel yemek.
Cheeseburger. Cheeseburger. Cheeseburger.
Cheeseburger sevmeyi ben severim. Böyle yiyelim.
Cheeseburger.
Arkadaşlar tombalık oldu. Kung fu. Ben yemezler. Şurayı seçeceğim. Arkadaşlar burayı seçeceğiz. İlla burayı seçeceğiz. Çünkü buraya gidersem ne olur lan? Biraz yemek alalım.
Cheeseburger.
Havalıydım arkadaşlar.
Cheeseburger. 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 Cheeseburger.
Kesin ya arkadaşlar.
Cheeseburger. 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 Cheeseburger.
Şöyle bakayım. Hadi bismillah. Lan. Bakayım. Hadi bakayım.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Şuraya at. Lan. Lan öldüm lan arkadaşlar. Neyse hamburger yemeye devam edeceğim.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Ben hamburger yiyorum.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Cheeseburger.
Cheeseburger.
Benim Robux'um yok abi.
Cheeseburger. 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 Cheeseburger.
Arkadaşlar ben cheeseburger devam edeceğim.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Hadi bakayım başlıyoruz. 3 kupamızı alacağız. Kazanmamızı.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Cheeseburger. Arkadaşlar böyle 3000 alalım ve pet açalım. Lan oyun bana bir ödül vermiş lan. Oyun ödül vermiş lan. Şöyle gözü kol amma lezzetmiş. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu çocuğa bir şey diyeceğim. Yo. Fazla fazla artamıyoruz arkadaşlar. Bu içeceği amma sevdim. Arkadaşlar. Şöyle gel artık gidelim. Bana coin verse daha iyi. Şöyle iç abi, iç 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 iç. Tıka tıka. Arkadaşlar. Tıkacağım. Ve burada 3 tane veriyor. Ben burayı geçeceğim arkadaşlar. Lan geçmeyeyim ya. Burada kesin çok yoktu arkadaşlar. Bir onun için nereye gitsem arkadaşlar. Bence ben şunları toparlayıp gömeceğim. Arkadaşlar. Gömmek önemli. Amacımız zaten kazanmak. Arkadaşlar. Tam benlik bir oyun. İşte arkadaşlar bir şey yaptım. Bir chicken top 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 yes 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 biş dibidi biş dibidi tabi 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 yes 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 yes. Biraz abarttık arkadaşlar. Abartmaya devam etmeyelim.
Nereye gitsek? Arkadaşlar, nereye gitsek diyorum. Gidemiyoruz. Heh, burayı demiştim ben. Arkadaşlar.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Hadi bakayım. O adamı alalım.
Cheeseburger. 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 Cheeseburger.
Ve atlayalım.
Cheeseburger.
Arkadaşlar, burayı ben atlamaya korkuyorum.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Hayır, öldüm. Şöyle bir hamburgerimizi yiyelim.
Cheeseburger. Cheeseburger.
Arkadaşlar.
Cheeseburger. Cheeseburger. Cheeseburger.
Al sana. Al sana omuz attım he. İşte seni böyle yenerim. Arkadaşlar. Ben şaka yapıyorum ya. Bin falan olmalı. Onun için.
Cheeseburger.
Hadi be.
Cheeseburger. Cheeseburger. Cheeseburger.
Arkadaşlar.
Cheeseburger.
Neredeyse arkadaşlar. Böyle atlayalım. Hadi bakayım. Yallah. Atlıyoruz hadi.
Cheeseburger. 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 Cheeseburger.
Hayır. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Böyle bu çıkıyor top top yes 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 bir işte bir işte bir w w. Görüşürüz arkadaşlar. Bu şarkıyı unutmayın.